18 Mart 2015 tarihinde Çanakkale Zaferi'nin 100. yıl dönümünü idrak edeceğiz. Fakat burada maalesef AKP iktidarı iktidara geldiği gün itibariyle ne kadar milli manevi özel günlerimiz var ise tamamını örselenmiştir, tamamını yıpratmıştır. Bu anlamda da 18 Mart Çanakkale Zaferi'ni de aynı şekilde geçmişteki özel günlerin, milli manevi günlerin tartışılmaya açıldığı gibi 18 Mart Çanakkale Zaferi'ni de tartışmaya açmışlardır. Buna biz Milliyetçi Ülkücü Türk Gençliği olarak izin vermeyip Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkü Ocakları olarak 18 Mart'ta şehitlerimizin huzurunda programlarımızı gerçekleştireceğiz. Ve şehitlerimiz rahat uyusun, kendilerinin asla ruhunu incitmeyip kendilerinin aziz hatıralarına sahip çıkıp üzerimize düşen bütün vazifelerimizi gerektiği şekliyle ortaya koyacağız. Bütün gençlerle, ülküdaşlarımızla, kardeşlerimizle 18 Mart'ta Çanakkale'de olup şehitlerimizi duayla, minnetle, saygıyla yad edeceğiz ve bu özel günü, bu şerefli günü, gururlu günü AKP iktidarının istismar etmesine de asla müsaade etmeyeceğiz. Kendileri 24 Nisan'da Ermeni dostlarıyla beraber şehitlerimizin acı hatıralarını incitmeye devam etsinler ama biz kendilerinin bu yanlışlarına asla geçit vermeyip üzerimize düşen sorumluluklarımızı yerine getireceğimizi bütün milletimize belirtmek istiyoruz.